Merhaba örgü severler, Sihirli Halka kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir tarifle karşınızdayız. Umarım güzel bir tarif olur sizler için, kolay olur örümü. Benim için çok kolay olduğunu düşünüyorum çünkü vereceğim tarifin. Her biriniz kolayca örebileceksiniz diye düşünüyorum. Bere, atkı ve eldiven yapımı tarifi vereceğim. Haroşa örgü düz bir model. Sizler daha sonra katkıda bulunabilirsiniz tabii ama ben düz model olarak sizlere tarifini vereceğim. İpimizin rengi böyle. Ben şişimize ilmeklerimi yaptım. Ben doksan dokuz ilmekten başlayacağım. Şimdi burada doksan dört tanesini başladım. Kalan beş taneyi sizlere ilmek atmayı göstererek bitirelim. İşaret parmağımla bir tanesini alıyorum. Baş parmağıma bir tane doluyorum. Şöyle bir V şekli oluyor. Baş parmağımı hafif kıvırıyorum. Buradan şöyle bir yuvarlak oluşuyor. Yuvarlağın içine sokuyorum şişimi. Diğerini içinden alıyorum. Yine işaret parmağım, bakın şöyle kıvırıyorum. İçinden geçiriyorum. İçinden alıyorum. Böyle. doksan dokuzu tamamlıyorum. İple ilgili sizlere herhangi bir şey söylemiyorum ama ipinizi lütfen kaliteli seçin. Çünkü daha uzun ömürlü ve daha güzel bir örgü duruşu için. İpim kaldı. Ee, bunu da ne yapıyorum? Kırmıyorum. Dolayalım bu şekilde. Dikişi için kullanalım. Hemen şuraya bir sabitliyorum. Örgümüze geçelim. Şimdi ilk e, birinci sıra biraz zor olabilir. Çünkü sık oluyor. E, örmeden alıyorum. Bunu bu şekilde alıyorum. Bir tanesini bakın arkadan geçiriyorum ipimi. Bir tanesini de önden. İpimi bir arkaya alıyorum. Bir öne alıyorum. Şişim bir defa arka e, tarafla V şeklini alıyor. İpini arka, ipi arkaya alıyorum. İpimi önce geçiriyorum. Şişi de aynı yerden bu defa kendime doğru. Bakın burası değil, burası. Bir defasında elimdeki şiş altta kalıyor diğer şişten. Önce ipimizi geçiriyoruz.
İçinden beri geçiriyorum. İpimi geri alıyorum. Bu defa elimdeki şiş diğer şişin üstünde oluyor. Üstünden alıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Başa kadar bir ters bir düz olarak örüyoruz. Pardon, dört numara bir şişle öreceğim beremi. E, fakat bu üç numaralı bir şiş. Lastik kısmını e, daha sıkı olması için e, biraz daha ince bir şişle örüp diğer şişe geçirirseniz örgü daha güzel olacak. Eliniz çok alışıksa biraz daha lastik kısmını sıkı örersiniz. Diğer taraflarını geniş örersiniz. Aynı şeyi elde edersiniz ama önce üç buçukla lastik kısmını öreceğim. Daha sonra dörde geçeceğim. Haroşa kısmını da dörtle öreceğim. Bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde sıramı bitiriyorum. Evet, başa geldik. Şimdi bunu yine örmeden, ilk sıramı örmeden alıyorum, döndürüyorum, ipimi geçiriyorum öne. Bu defa yine bir öncekini takip ederek tersleri ters, düzleri düz şeklinde örüyorum. Yani bu şu şekilde gösteriyorum. Tersler ters tarafa denk gelecek üst üste, düzler düz tarafa denk gelecek. Yani az önce de söylediğim gibi bir bu taraftan bir bu taraftan alıyorduk. Diğer sıramda nasıl o şekilde ördüysem aynı şekilde üst üste gelecek şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın şöyle yavaştan lastik oluşmaya başladı.
Başa kadar yine aynı şekilde devam ediyorum. Ee, ilk döndüğüm zaman ilk ilmekleri örmüyoruz. Diğerlerini de terslerin üzerine ters gelecek şekilde, düzlerin üzerine düz gelecek şekilde bir arkadan bir önden bu şekilde örüyoruz. Ee, bunu biz lastik olarak dokuz sıraya tamamlayacağız. dokuz sırada tamam olur diye düşünüyorum. Yeterli gelmezse on on bir yapabilirsiniz ya da daha az da yapabilirsiniz ama dokuzun altında lastik dar olacaktır. Böyle, e, gösteriyorum size. Bunu lütfen, e, aynı şekilde, e, örerek dokuz sırayı tamamlayalım. Evet, lastik kısmımızı bitirdik. dokuz sıra bu şekilde bir ters bir düz olarak ördük. doksan dokuz ilmekle ben ördüm. Sizler boyutunu kendiniz, e, ayarlayarak aynı şekilde örebilirsiniz. Şimdi geçiyoruz haraşo örgüye. Bundan sonrası haraşo örülecek. Ee, ilkini yine örmüyoruz. Örgüde hep bunu yapıyoruz. İlkini örmüyoruz. Alıyorum, döndürüyorum. Hep aynı yönden. Bu şekilde. Elimdeki şiş, elimdeki şiş, e, diğer şişin hep alt kısmında kalacak. Şöyle bir çarpı oluşacak. Elimizdeki altta kalacak. İlmeğin içine geçiriyorum, çekiyorum. Şimdi örgü bilenler, e, bu kadar ayrıntı fazla diyebilirler. Ama, e, örmeyi bilmeyen kardeşlerim için, yeni öğrenecek kardeşlerim için inşallah faydalı olur. Bu şekilde ayrıntılı göstereyim. Tekrar gösteriyorum. Hep aynı yöne örüyoruz. İlmeği alıyorum. Elimdeki şiş, diğer, e, ördüğüm elimdeki şiş, diğer tuttuğum şişin hep alt kısmında kalacak. O yönden öreceğiz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Gösterdiğim için biraz yavaş örüyorum. Hızlandırılmış halde de şöyle sıramızın sonuna kadar gidelim.
Bu, e, sırayı biraz geniş örüyoruz. Çünkü şiş değişimi yapacağım. Sıranın sonuna kadar biraz daha normal örgünüzden gevşek bir şekilde. Çünkü ben, e, şişimi değiştireceğimi söylemiştim. dört numaraya geçeceğim. Ördüklerim üç buçuk. Sizler aynı şişlerle örecekseniz eğer, e, bu defa elinizi gevşelt, gevşek bir şekilde, e, yaparak bundan sonrasını lastikten bir tık daha gevşek örerek devam edebilirsiniz. Ya da şişlerinizi değiştirebilirsiniz bir kalınlığıyla. E, o zaman aynı formu yakalayabilirsiniz. Sıramın sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Evet, e, bir sıra ördükten sonra artık şimdi ben, e, üç buçuktan dörde geçeceğim şiş olarak. Yine örüşte bir farkım yok. İlkini alıyorum örmeden. Yine hepsini aynı tarafa doğru örüyoruz. Bu arada da haroşa örgü bilmeyen arkadaşlarım, kardeşlerim için bu da bir not olsun. Hep böyle aynı yöne doğru. Tersi düzü diye bir şey yok. Hep elinizdeki şiş, e, ördüğünüz elinizdeki şiş, aktif olan elinizdeki şiş, e, diğer şişin alt kısmında kalacak. Şu şekilde. İpinizi o şekilde. Zaten ip hep arka tarafta kalıyor. E, bu şekilde de örmeye devam ediyoruz. Ben şimdi, e, dört numaraya geçiriyorum. Bu sıramı da bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonuna kadar böyle örüyoruz.
Normalde şişimi daha farklı tuttuğum için daha hızlı örüyorum. Ama kameranın açısından dolayı şimdi bu şekilde biraz daha yavaş gelebilir. Bir de anlatmak açısından yavaş örmeye çalışıyorum. Onun dışında aslında bayağı da hızlı örülebilir. Çünkü kolay bir teknik. Son olarak bu sırayı da örüyorum. Ee, sonrasında sayısını söyleyeceğim. Göstermek amaçlı son ilmeğe kadar gidelim. Evet. Son olarak e, ilmeğimi de ördüm. Şimdi artık üç numara, üç buçuk numaramı bırakıyorum. dört numaradan yirmi beş sıra sizlere gösterdiğim şekilde hep aynı tarafa ilkini örmeden diğerini de aynen az önceki iki dönüşüm gibi örerek şu, e, tanelerden zaten çıkıyor örneği gördüğünüz gibi. E, bunlardan yirmi beş tane oluncaya kadar örgümüzde eksiltme, artırma, herhangi bir farklı örgü yapmadan örüyoruz. yirmi beşi tamamladıktan sonra görüşelim inşallah.
Evet, dediğimiz sırayı ördük. Şöyle göstereyim haroşa olarak. Şimdi e, kesme işlemine başlayacağız. Hemen ilkini e, örmeden alıyorum. Diğerinden ilkini bir sayıyorum. iki, üç, yine buralarda haroşa. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane ördüm. Şimdi burada kesme işlemi yapıyorum. İkisini beraber alıyorum, çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane örüyorum. Kesim olarak da e, ikisini birlikte şu şekilde alıyorum, kesiyorum. Bu sıram bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinciyi kesiyorum.
Kaç tane kalıyor? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane kalıyor. sekiz taneyi düz bir şekilde örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi dönüyorum. Bu yönünü düz örüyoruz. Ee, yani kestiğiniz taraf dışa gelmiş olacak. Düz tarafını kestiğiniz taraf olarak ayarlamanız gerekiyor. Ee, tersini de düz olarak hiçbir şekilde eksiltme, artırma yapmadan örmeniz gerekiyor. Bu sıramı da böyle düz olarak örüyorum. Pardon. Tabii ilkini örmeden alıyorum. Sonrasını düz şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, bir yüzünü düz ördükten sonra diğer kesme işlemini yapacağımız yüze tekrar geliyorum. Yine örmeden alıyorum bir tanesini. Bu defa örmediğinizle beraber sayıyorsunuz. Bir tane örmeden aldık. Bir tane de ördüm. İki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu defa on tane de, e, kesiyoruz. Az önce on bir tane örüp, e, bir tane kesmiştik. Şimdi on tane örüp bir tane kesiyorum. E, kesme işlemleri şöyle. E, sayamasanız bile her kestiğiniz ilmek zaten birbirinin üstüne denk geliyor. Bir önceki kestiğinizle bir sonraki kestiğiniz yer üst üste denk geliyor. Bu bir desen oluşturacak çünkü. Oradan hata yapıp yapmadığınızı anlayabilirsiniz. Ama saymanız daha mantıklı olur. Daha yanıltı, yanılma Riskiniz az olur. Ee, siz yine de sayın diyorum ama oldu ki sayıyı kaçırdınız, saymadınız. Hep kestiğiniz yerler, e, birbirinin üzerine denk gelecek. iki, dört, altı, sekiz, on tane ördüm. Bir tane kestim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ördüm. Yine kestim. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Buradan sonrasını şu şekilde anlatabilirim. Ee, on tane ördüm, bir tane kestim. Sonra, e, bu sıram bittikten sonra dönüşüm düz olacak. Hiçbir şekilde kesme yapmadan az önceki gibi, e, düz bir şekilde örerek, e, geleceğim. Tekrar dönüşümde bu defa, e, dokuz tane örüp bir keseceğim. E, diğerinde sekiz tane örüp bir keseceğim. yedi tane örüp bir keseceğim. Bunu iki ör bir kese kadar örüyoruz yukarıya. Tam, e, şapkayı kapatma, bereyi kapatma yerine kadar bu şekilde örüyoruz. En son iki ör bir eksiltte, e, artık dikeceğiz. Pomponunu takmak için. E, şimdi buraya kadar olan kısımda aynen ben bu sıramı on ör bir kes yapıyorum. Geliyorum sonuna kadar. Dönüyorum. Düz bir şekilde hiçbir şekilde kesme yapmadan örüyorum haroşa olarak. Tekrarında dokuz ör bir kes yapıyorum. Ee, umarım buraya kadarında anlaşılmayan bir, e, yer yoktur. Ee, bunu ve örelim. Kapatma kısmına kadar bu şekilde devam ediyor. Ee, tıpkı bu, e, sihirli halka yapıyoruz. E, amigurumilerde tariflerinde gör-, görmüşsünüzdür. E, bir eksilt, bir ör, e, bir eksilt gibi, e, kapatma işlemini nasıl yapıyorsak aynı şekilde bunu da o şekilde yapıyoruz. Evet, beremizin, e, örümünü yaptık. E, kesim işleminden sonra iplerini toparlayarak iğneyle, e, bu baş kısmından da toparladık. Artık buraya, e, pompon dikeceğiz. Pomponu elinizde yapabilirsiniz aynı iple veya alabilirsiniz. Ben hazır kullanmayı tercih ediyorum şimdilik. E, sizlerin kendi tercihinize bağlı. Hemen, e, burada uzun bir ip bırakmıştım berede. E, burayı da toparlayınca son halimiz bu. E, dikimine geçelim. Tersini döndürüyorum. Şu şekilde sıfır, e, olarak ayarlıyoruz ki, e, aynı ilmek olarak denk gelsin.
İpimizi dediğim gibi biraz uzun bırakmıştım. Şimdi, e, bu köşeden her örgüye bir tane gelecek şekilde karşıdan ve önden olmak üzere ilk yerlere batarak dikişimizi yapıyoruz. Evet, dikişimizi geçtikten sonra tersini döndürdük beremizin. Burada zaten, e, toparlamak için kalan bir ipimiz vardı. Onunla da, e, pomponunu bu şekilde şapkamıza dikeceğiz. Ben iğnemi geçiriyorum şu şekilde. Bu dikiş tamamen el ayarınıza bağlı. Sağlam olsun yeterli. Şöyle sıkıca ben bir kere çekeyim. Vaktinizi almamak adına. Böyle beremiz de şu şekilde. Tabii daha muntazam olacak. Ben bir kere, e, iğneyi geçirdiğim için böyle duruyor. E, bunun dışında süslemeleri tamamen yine size ait. E, değişik başka şeyler ekleyebilirsiniz. Pompon yerine başka şeyler kullanabilirsiniz. Ama, e, özet olarak beremizin yapılışı böyle. E, beremiz de burada sona erdi. Teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Lütfen abone olmayı, beğenilerde bulunmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Sadece bize destek olmuş olursunuz. Ee, bu bizim için çok önemli. Halkamızın genişlemesi için, e, çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.